Bir dakika aç. Aç bunu. Canım benim. Abim.
Ya oğlum ya. Karşılıklı dairelerdeyiz lan ya.
Ertoş. Hop. Gerek yok ki, biz çok iyiyiz böyle.
Aa, ama yeni gelin o özenir.
Yok, hiç özenmem.
Özenir, özenir.
Yok, özenmem, özenmem.
Özenir, özenir.
Yok yok, hiç özenmem.
Ya özenirsin.
<laughs> Şaka yapıyor.
Kimin kocası bu? Bu benim kocam.
Ne saçma bir şey ya. Evimin direği, kalbimin sahibi.
Ne oluyor ya?
Abi ben hiç iyi değilim ya.
Kimin kocası bu? Bu benim kocam.
Gerçekten biz bu adamlar değiliz Fatih, bize ne oluyor ya?